Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit, Niksiz Game kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir hayran haritası oynuyorum. Merhaba abi, bu map Niksiz Gaming için yapıldı. Yapan Yavuz Berra. Kurallar Peaceful'da oyna. Bakalım, Peaceful'a geç. Blok kırmak yasak, pardon. <laughs> Eğlenmek yasak. Birinci bölüm parkurmuş. Nerede? Ha, bura. Geçelim parkura. Ah, hep de burada takılıyorum. Neyse. Parkur. Parkur nerede ha? Şuradan hop çıkalım. Ve Geronimo. Aa, geçtim. Geronimo. Geronimo. Neyse, yapmayacağım. Geronimo. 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 Ve Geronimo. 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 Aa, evet geçtim. Başardın, geri dön. Burada ne var? Bir şey yok. Oh be, ikincisini de yapabildim. İyi, en azından yaptım. <laughs> Neyse. Sizler de bana böyle güzel mapler gönderebilirsiniz. Çok beğendim bu map'i gerçekten. Böyle bölüm bölüm güzel olmuş. Bölüm 2 labirent burası sanırım. Buradan gideceğim. Buradan gidiş yok. Buraya geçelim. Buradan var mı? Ha, varmış. Buradan buraya gideceğim. Buradan da buraya. Sağa dönelim. Lan ne oldu? Lan o kadar gelmiştim. Maplerde başarısızım. Ya, map diyorum ya. İsmini unuttum. Labirentte başarısızım ya. Aa, dışarı çıktım. Bu muydu? Bu muydu? Acaba? Bilmiyorum. Geri dönelim. Bir mekana çıkıyorduk da. Kontrol amaçlı oynamıştım bir kere. Orada bir yere çıkmıştık. Neresi acaba orası?
İşte bilmiyorum yolları. Ha, buldum. Geri dön, bu chest boş. Neden bilmiyorum. Demek ki tren koyacakmış ama koymamış. Şöyle çıkalım. Evet. Şimdi üçüncü yer neymiş? Savaş arenası. Ha. Giyin kuşan. Chestplate kullanılmış sanırım. Canavarları al. Options. İyi canavarlar. Bunları mı döveceğiz? Merhaba. Sizi mi döveceğiz lan? Beyler şimdi hepsini kızdırıyorum. Ve gelin. Gelin lan, gelin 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 gelin. Wow. Hepinizin ağzını yüzünü kırarım ha. Abinize kaldırıyorsunuz ha. Göreceğiniz şimdi ha. Abi el kaldırılmaz. Gel buraya. Lan ne oluyor? Ha. Saygılı ol büyüğüne ha. Şöyle. Tebrikler. Doya doya patlat diyor. Hiçbir şey yok. Ama zaten emeğe saygı olduğu için patlatmak da istemiyorum. Çok beğendim. Bana böyle güzel mapler gönderin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Yine ne yapacağım burayı ya? Tamam, yapmayayım. Neyse, görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Bana map gönderin.